Beyler bayanlar, hepinize tekrardan selam. Videoya hoş geldiniz. Bugünkü videoda No Mither Challenge yapacağız. Nasıl olacak? Gene toksik tayfayı topladım yanıma. Dördümüz de No Mither alıp maçtan hepimiz kaçmaya çalışacağız veya kaçabildiğimiz kadar kaçmaya çalışacağız. Hemen bir build'e özet geçeyim. Siz farklı şekillerde yapabilirsiniz tabii ki. İlk önce No Mither'dan başlayalım. No Mither tabii ki de bize iyileşemez etkisi veriyor. Yani maç boyu yaralı kalıyoruz. Ama yaralıyken oluşturduğumuz, hani çıkardığımız daha doğrusu homurdanma seslerini %50 azaltıyor. Ve bize sürekli yerden kalkabilme yeteneği veriyor recovery fullledikçe. Resilience ise bize böyle hani jeneratör tamir ederken, işte sabotaj yaparken, heal'larken falan bu gibi aksiyonlarda bize %9 hız veriyor. Yani bunları daha hızlı gerçekleştirmemiz için. Maç boyu yaralı kalacağımız için de güzel bir kombin olacak. Decisive ise bildiğiniz üzere kancaya asıldınız, alındınız. Katil sizi bir daha düşürdü. 60 saniye içinde sırtına alırsa eğer stunlama şansınız oluyor skill check tutturup. Dead Hard ise sürekli yaralı kalacağımız için lazım olan bir yorgunluk perk'ü. Bu da ileri atılmamızı sağlıyor ve 40 saniye cooldown'u var. Bakalım maçlar nasıl geçecek. Hemen oyuna geçelim, orada görüşürüz. Bay bay. No Mither Challenge begun. La bu ne? Adam diyor nereye geldik abi? Adam diyor ki nereye geldik?
Tamam. Emir'i öldüreceğim ben.
Ama bir şey değil mi?
Sana söyleyeyim bak.
Hızlıca yaparız. Niye öldürüyorsun?
O anı sen çekersin. <laughs> Ben bir Emir'i öldüreyim ya.
Benim yanımdaki niye gitti? Hemen flash save. Hemen flash save.
Şu an vurdun.
Burada vardır totemler kıralım.
Bak aklı sıra bana mind game yapıyor.
<clears throat>
Ya Beers.
Ne yapıyorsunuz lan?
Ama Beers'a bir şey söyle ya.
Ulan yapamadım. Ta.
Trollüyor.
Beyler challenge'ımız troll değil.
Kadar. Gel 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 gel.
Bak düştüm senin içine. Abi ama asmasın.
Ya %99,5 Beers ne yapıyorsun?
Ayda.
Beyler.
<laughs> Beni aldı.
Evet, beni de gördü.
Beni aldı beni. Fenerin var mı?
Born mu var? Yuh, hadi hadi ağlama.
Borotayım var. Lan sana vurmadık, çıldıracağım.
Aa.
<laughs> Dur palet süreyim, palet süreyim. Şok veriyor, şok.
Asiktir.
Dadar da attım şokuna.
Aldı beni.
Ah. Aynen bayağı Lightborn'u var ha.
<laughs>
Nereden baksan güzel Lightborn'luyuz.
Kanka feneri at.
Ben doktor bende şu an.
Gel gel can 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 çabuk.
Beni bir yıllasana.
Ya soydan.
Yok artık. <laughs> Hitbox'a bak. <laughs> Aldı aldı almadı. Ayrım yok ya, sesini duydu. Düştü Emir. Dedardı. Dedardı yok herhalde.
Yemin ediyorum bu fener var ya, disiplinsiz oynamaya sebep oluyor.
Ay, kullanmasını bilene güzel tamam ama yani bir yız.
Bloklayacağız diyor.
Abartıyorsun.
Evet bayağı şu an bok gibi başladık kötü. Yok.
Seni ta oradan oraya kadar götürdü cidden astın mı?
Götürdü.
<laughs>
Campliyor muydu? Abi neden attemptlemedin?
Hayda. Alacak diye dedim, almadı ama. <laughs> Tamam al al al.
Ulan Emre abi yaktın yine beni ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Paletteyim.
What the fuck? Tamam ben hadi Tyson var ben alırsa. <laughs>
Salak beni düşürse bitti.
No mither's, no mither's.
Ha doğru lan. <laughs> Unuttuk ama. Adam muhtemelen onu unuttu, bir şey değil mi?
Sınırsız.
Şu an bir anda
Baksana sulak atıyor.
Ya da bilmiyordur. Ya da bilmiyordur belki.
Dead Hard Bitch.
Sen git.
Işık takibi yaptım ama bir şey yaramadı ama.
Git git.
Ne oldu yavru?
Sen kalkarsın.
Aa sikeyim.
Adam şaşırmış şimdi. 4.
Bana geliyor hadi beni.
Ben düştüm, ben düştüm. Palet yok burada.
Alıyorsunuz mu?
<laughs>
Hilesiyle gördü.
Oğlum sen niye buradasın?
Evet, çok güzel.
Emir'e gideydin keşke. Hala benle geliyorsun.
GG öldü.
Şokuna doj atmaya çalışıyorum. Niye senle geleyim?
Yetişemezsin, yetişemezsin, boşver.
Hayır.
Öldü, öldü, öldü.
Emir.
Öldü, öldü, yok yok.
Hayır. Yok yok.
Dedardat.
Abu. <laughs>
Paletteyim.
Ya geber lan. Böyle sümük gibi geberesin işte.
<laughs> Ağla ağla.
Maga be. Ay.
Tamam easy.
Millet sik. Ayağımı kalktın sen.
Hmm.
Aa, buraya geliyor. Bende.
Tamam hadi sen yap.
Hadi iki gen.
Tamam bir iki gen chase'in var buna Mami.
Var var.
Yapıyorum ben.
Olmaya da bilir. Abi. Ya piçe bak ya.
Mami bir dahaki sefere az oyala.
Ya oğlum şoku kullan... Ya hiç spot yok, hiç spot yok. Bitti amına koyayım hepsi. Neyse ki benim ikinci asılışım. Aa, asamayacak lan beni. O astı.
Pot vardı da bak sol alta bak, bu arada bir tane kuru kafa var, görüyor musun onu? <chuckles> O harcadı bütün spotları. <chuckles>
Adam şok atacağı tuttu adamın ya. Normalde atmaz. Dın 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 dın.
Abi. Top Goes'u falan var. Baby de değil yani.
Beni bozdu bile.
Evet.
Evet. Dedarda falan ya.
Ölüyorum.
<laughs>
Dur ben object'le bakayım da bana göre.
Ölüyorum, anlasana.
Geliyor.
Dedarda bekliyorum. Kardeş sen sil oyunu. Hadi bakayım. Güle güle.
<laughs> Soydan ne yapalım? Biz de öleceğiz. Bak Soydan beni alsın. Tamam mı? Ben iki gen chase'i atarım bunu.
Ah.
Sonradan hocanın patlaması bitmişti oyun. <laughs> Hocan bitmişti.
Ya E yerine F'ye bastım biliyor musun skill check için.
Sana geliyor lan. Hatch'i buldum lan.
Dedim ya hiç orada diye.
Hadi anahtar.
Allah girsek.
Anahtar çıkarsa var ya. Lan siktir, toolbox ne amına koyayım.
Şoka vursa. Hayda. Öldüm bu sefer.
Dart yok ki. Hatch'e git Mami.
O biliyor mu ki hatch'in yerini?
Hatch'i biliyor ki.
Tam ben ona bak taktiği izle amına.
Çok atarsa de dart at çokuna.
Tamam bak şimdi. Adamı çektim. Senin ölmeni bekliyorum.
Hadi açıl. Ah.
Aa. <laughs>
<clears throat> Nice.
İnleme sesi eşiğinde.
Blood Lodge. Dinlemelerle başladık. Şurada var hemen bir tane. Bakayım.
Lori de çok ağlıyor ya.
Nurse. Ha.
Ay amına ke ya.
Umarım kötü.
Bloodlust geldi ya, apaçık map.
Neyse kötüyse bayağı trolleriz ha. Ben yapalım abi gel. <laughs> Yoksa
Yapalım da.
bir katili görmek istiyorsun herhalde.
<laughs> Pencereden volta ya.
Katil. Sen gel gel.
Neyse.
Soydan.
Evet.
Soydan.
Efendim.
Sen sal katili. Gideceğine git. Bak ya Emir. Ya yemin ediyorum. Bu çocuğu bir kere jende görmedim oynarken ya. Hep arazide koşturuyor.
Bu oynamadım.
Allah'ım. Oğlum katil nereye gidiyor ama? <laughs> Arkanda adamlar var.
Yok.
Şşş. Sana yazıklar olsun.
<laughs> Gel gel tamam gel.
Koymayacağım seni videoya. <laughs> Oy neymiş bu ya? O ne öyle ya? Sal sal killer'ı sal.
Mami dur gel, dolaba gireceğim, sen şey yap.
Oğlum ben onu hiç yapmadım ama denerim yani. Bana güven. Sen girsene dolaba. Buradan yapalım.
Tam kafasını gördüğün an.
Aa erken oldu. Dın dın dın.
Tut oğlum. Tut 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 tut.
<laughs>
Bak flash'ı ver, göstereyim sana. Ver bir tur flash'ı.
Tamam gir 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 yapacağım gir. Gir yapacağım.
Tamamdır.
Çekil Emir Emir. Almıyor mu? <laughs> Aga be. Heh, sal sal. Hadi bakayım.
Geç oldu, olmadı. Tamam.
Böyle hafif milimlik.
Tekrar. Kafasını yukarı kaldırsa olmazdı bence bu arada.
Belki de o olabilir.
Flash'ını versene be. Bir şey biz.
Çekil çekil. Çekil aman.
Tam buradakine gir.
Palet, nurse'e palet konumuna.
<laughs>
Aa, çok kötü katil ha.
Oğlum bir
Eyvah. <laughs>
baby nurse.
Işınlanmıyor da.
İbo gibi oynuyor aynı.
Ama geliştirmesi lazım da. Az palet kırıyor mesela. Aha ışınlanmaya başladı.
Tamam tamam. Tam bir kişi cana gitsin.
Kör oldu.
Maga be.
Ya oğlum ne güzel kaptırmış.
Aha. <laughs> Öyle bir gitti ki.
Şş, yavru.
<laughs> Ah kör.
<laughs> Yazık ama.
<laughs> Eyvah iyi oldu ya. Paladin aha. Yiyebilir.
Adam volt at.
Atlıyor lan.
Lan çık çık. Volt atıyor ama.
<laughs> Oo.
Nereye gitti lan?
Aha. Oldu yere ışınlandı.
<laughs>
Aha Emir. Oğlum lan dibinde ama nereye gidiyorsun ya?
Dur bari şuna dam tek.
Ah.
Ha. Bana sal, bana sal.
Yok ki bende zaten flash.
Almıyor ama.
Nurse bak buradayım gel.
Almıyor lan. Küstü ama.
Lan oğlum item veriyorum sana o kadar. Niye vuruyorsun?
Emre Emre öleceğiz öleceğiz. Adam da no mither olduğunu unuttu herhalde.
Shift basıyor çakal.
Oğlum ışınlanıyor mu bu sesi gelip gidiyor arada.
Al Emir'i, al Emir'i. Bak dibinde, bak dibinde.
Ya shit basarım ki.
Bas bas aferin. Helal lan sana Musa. Hep. Öyle. Emir'i maç öldürüyorsa. Kes.
Tamam oğlum bir kişi can <laughs> yapsın, bitmeyecek oyun amına.
Aha! <laughs> Yakala yakala beni yakaladı.
Gel gel.
Lol. <laughs>
Morisi yok değil mi?
Yok yok.
Yapıyor mu Emre?
Ben yap. Zaten 4 tane yap, ben yapmam.
Evet.
<laughs> Neredeyse. 3 veya 4 tane yaptım ben. 3 olması gerekiyor.
Aynen. Alsana nurse. Niye slaglıyorsun herkesi?
Atacağım bunu bu videoyu.
Hı. <laughs> Baby nurse ama.
Aha!
İş yavru. Emir sen niye kalkmıyorsun?
Sever süründü ya.
Maga be. Gel bana. Ha.
Şu an yılladım.
Gel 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 gel. Hadi sana bir down tek falan filan.
4 kişi kapaktan kaçarız. Mami atarsın burayı.
Flash'ı versene be. Hadi.
Bulun kapağı.
Tamam, ben kapı arayayım hadi.
Bana bir salsana şunu. Adam kapıyı açmaya gidiyorum. Çık bir çık çık. <laughs> Ya yazık ama. Adam var ya konsolla oynuyor herhalde.
Yok artık.
Yani o hareketlerinden başka bir şey çıkartamıyorum şu an.
Ya, yeni başlamış da olabilir ya oyuna. Hatta ilk katil oynuyordur hatta onu.
<laughs>
Oha! Palet'in arkasına vurdu ama.
Dur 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 dur. Lan. Buldun mu içi?
Arıyorum ben. <laughs>
Şş, yavru.
Nerede bu? Bulamadım ya.
<laughs> Aga.
Siz de mi bulamadınız hala? Denk gelmedi mi size?
Adam var ya bir daha DB'de oynarsam götümüz.
Kafaya bak.
Ha, buldum kapağı buldum.
Nerede?
Geliyorum size doğru. Ha, bu taraftayım bak, burada.
Adam niye almıyor?
<chuckles>
Ne tarafta kapak, ona göre oraya koşalım.
Burada.
Hı?
Şurada. Bak şurada. Bak. <laughs> Kaçalım ne yapalım, gel gel.
Ya. Ya nerede göremiyorum ben. Gel gel.
Gel.
Emir, Emir Gamir.
Gel 4 kişi kaçalım bari, şey olsun yani.
Hadi evet evet.
4.
Kaçın abi, Emir'i öldürelim. Kaç.
<laughs>
Ya öldür işte ya.
Kaçtı mı?
Kaçtı kaçtı. 4 kişi gittik. Nereye gitti bunlar?